Merhaba arkadaşlar. Bugün Zula Mobile'da silah inceleme serimize devam ediyoruz. Bir önceki bölümde e, taarruz tüfeklerini incelemiştik. Şimdi hafif makinalıları inceleyeceğiz beyler. Benim kullandığım silahları inceleyeceğiz. Hafif makinalıların dışında zaten iki tane var. Birisi P P iki bin, diğeri de P doksan. Bunların dışında taarruz tüfeklerini de göstermemiştim. Henüz açamamıştım çünkü. A U G A üç ve M dört yüz altmış sekiz tüfeklerini de tanıtacağım. Evet arkadaşlar, herkes tek Safranbolu modunda oynuyoruz. Şimdi ilk silahımız M dört yüz altmış sekiz. Önce taarruzları tanıtacağım. Daha sonra da hafif makinalılara geçeceğim. Bunları kullanırken biraz zorluk çekeceğim beyler. Çünkü ben hafif makinalı kullanıcısıyım.
İlk kan.
Bunları kullanırken de gördüğünüz gibi bayağı problem yaşayacağım.
Tam kafadan. İki kişi.
M dört yüz altmış sekiz beyler ben tavsiye etmediğim bir silah. Taarruz kullanan arkadaşlara da tavsiye etmiyorum. Burada biri var.
Kelle avcısı. Üç kişi.
Çünkü çok seken ve tepen bir silah. Yani
Kelle avcısı.
oynarken bilmiyorum, aslında zevk meselesi, biraz da kabiliyet meselesi.
Kasap.
Gördüğünüz gibi adam benden daha sonra sıkmaya başladı. Neredeyse tüm kurşunların tutmasına rağmen adam beni benden daha önce vurdu.
Tam kafadan. İki kişi.
Neredeydin sen canım? Covid on dokuz. Abi virüsün nickini kullananlar bile bir sinsileşmeye başlıyor. Virüs gibi. Kenarlarda, köşelerde böyle. Sağımda biri var.
Katil avcısı. İki kişi.
Güç bela vurduk adama.
Üç kişi.
Bunu da güç bela vurduk. Çok yavaş. Dürbün açması çok gecikmeli. Bastıktan neredeyse bir saniye sonra açıyor ama. Evet, yine öldük. Dediğim gibi genel olarak benim beğenmediğim bir silah. Hoşuma gitmeyen bir silah.
Katil avcısı.
Arkadaş da benim, ha, bizimkini almış galiba. Nereye sıkıyorsun sen kardeşim? Yere sık. Oo, böyle uçarak falan geliyorlar. Arkadaşlar bayağı oyunu biliyor. Solumda biri var. Buradasın. Hayır, vurma vurma vurma. Bir dakika ya. Bir doğu ya. Ha şöyle. Bir doğu öyle konuşalım ya. Burada biri var. Burada da var. Uzuna kaçtı.
Burada.
Katil avcısı. İki kişi.
Burada da biri var. Uzuna doğru geliyor galiba. Evet. O gelmiş bile. Arkadaşlar M dört yüz altmış sekiz bu şekilde.
İntikam. İki kişi.
Yani kullanabilen arkadaşlar için çok... Bir dakika bir dakika öyle olmaz.
Üç kişi.
Kullanabilen arkadaşlar için çok kaliteli bir silah haline gelebilir. Bak arkadaş çözdü mesela herhalde olayı. Beni benim silahımla ikidir vuruyor. Arkamda biliyorum. Ama önce önümdekine vurmak istedim.
Katil avcısı.
Oo, iki kişi. Abi doğu ama artık. Oynayamadığım zaman geriliyorum. Ayarlarım yeni. Ayarlarımı değiştirdim. Güncelledim. O yüzden biraz kötü oynayabilirim. Kusuruma bakmayın. Sağımda. Buradasın. Hayır ya ama hayır ya. Kim demiş erkekler ağlamaz diye. İşte şurada yaşanan çaresizlik.
Tam kafadan. İki kişi.
Gel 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 gel.
Üç kişi.
Ya öyle olmaz işte. Öyle insanın yanı başında doğup scope'u açamadım.
Asist kralı.
E biri de aa, ben botum galiba. Ama seni vuracağım. Sağımda biri var. Geldi galiba. Aşağıda mısın sen? Burada bir yerde ya. Burada da var. O da aşağıda galiba. Yukarıdaymış. Ya gördüğünüz gibi silah bayağı tepiyor. Kurşunlarımın hepsi, yani kurşunlarım değil de imlecim devamlı olarak kafasının üzerindeydi ama
İntikam. Katil avcısı. İki kişi.
doğ hadi.
Tam kafadan. Üç kişi.
Sen ne yapıyorsun orada biraderim ya? Aşağıda galiba bu da.
Katil avcısı. Kasap.
Yok, adam M dört A bir ile vallahi içimizden geçiyor. Helal olsun. O arkadaş kimse. Hem yavaş sıkıyor, dürbünü yavaş açıyor. Bakın bayağı gecikme oluyor. Onun dışında artı yönleri de yok mu? Var. Nasıl var? Yakın mesafede bayağı etkili. Onu öldüremedik.
İki kişi.
Burada da var. Hangisini vuracağız?
Katil avcısı. Üç kişi.
Gel artık be oğlum, ne beklettin ya? Maç bitti bu arada. Ee, şimdi A U G'u deneyeceğiz. A U G daha derli toplu bir silah. Daha çok sevdiğim bir silah.
Maçı kazandın.
otuz on iki nedir ya? K D yerlerde arkadaşlar. Neredesin sen? İşte buradasın. Arkadaşlar A U G dediğim gibi daha derli toplu bir silah. Daha güzel bir silah.
Oynarken gerçekten ben hafif makinalı kullanmama rağmen
İki kişi.
böyle çok seri olduğu için hem hafif makinalı tadında biraz hem de hasarı falan çok yüksek, güzel bir silah.
Üç kişi. Kasap.
Arkamda biri vardı, burada da var.
Tam kafadan.
Sen niye üstüme koşuyorsun yavrum, silahın yok mu senin?
Seri katil.
Burada. Buradan geliyor.
Seri katil. Seri katil.
Evet, vurduk onu. Buradan geliyor. Bir dakika vurma. Bir doğ öyle konuşalım. Bir doğ abi. Yok artık. Kim vurdu lan bunu? Ha, sen vurdun. Şapşal çocuk.
Seri katil. Seri katil.
Arkadaşlar A W P şey A W P nereden çıktı ya? A U K. Oo, her yerim adam. Abi çık şuraya ya.
Seri katil.
Vardı, bayağı ayak sesi vardı burada. Dur sıkma bir sıkma. Ha. Hayır. Hayır.
Asist kralı.
Evet, şu an temiz sıçtık.
Seri katil.
Ama götü toparladık derken öldük. A W P ile götümün dibinden bana manyak herif.
Tam kafadan. Kasap.
Solumda da var adam. Farkındayım ama
Seri katil. Katil avcısı.
burada da var.
Seri katil.
Aşağıdaymış. Gel babacığım. Helal olsun, vuramadık. Ya arkadaşlar dediğim gibi ben burada bir yerde adam var ama
İki kişi.
ben vurdukça geliyor. Güzelmiş.
Üç kişi.
Güzel. Ağzıma soksaydın. Neyse arkadaşlar ben e, lafım yarım kaldı. Taarruz kullanmadığım için hareket etmekte aşırı güçlük çekiyorum. Arkamda mısın? Yo, nereye sıktın manyak ya? Onu vurdular.
Asist kralı.
Ya o benim de.
Katil avcısı. İki kişi.
Solumda var. Sağımda da var. Solumdaki gitti galiba. Sağımdaki de diğer tarafa gitti. Evet, yaklaşıyor, yaklaşmakta olan. Geldi.
Üç kişi. Tam kafadan. Kasap.
Oy. Ama yanımda da doğmazsın ya. Yanımda da doğmazsın ya. İntikam meleği seni. Geliyor mızdırabını dindireceğim ben senin.
Cesarete bak Allah'ım yarabbim.
Olsun. Olsun.
Olsun. Biz de kısadan dindirmeye çalışırız. Uzundan dindiremedik. Geliyorum canım kardeşim. Burada adam var.
Tam kafadan. İki kişi. İntikam. Üç kişi.
Öyle oraya yatıp beklemeyeceksin abi. Ya adam zıplamıyor bile. Ben öyle hissediyorum sanki. Bir tek bana mı öyle geliyor acaba? Kimsin sen?
Kasap.
Ne yapıyorsun manyak herif? Buradan geliyor. Geldi.
Seri katil.
Dur bir dakika dur. O yok bir şey yok. Sakin ol.
Tam kafadan. Seri katil.
A U G da böyleydi arkadaşlar. Güzel silah. Seri bir silah. Ama işte e, adamı yavaşlattığı için, karakteri, kullandığımız karakteri yavaşlattığı için ben tercih etmiyorum.
Maçı kazandın.
Şimdi hafif makinalılara geçiyoruz. Benim kendi kullanmış olduğum P P iki bine yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Ee, zaten oynayıştaki kalite farkını siz de fark edeceksiniz. Ya ben alıştığımdan ya da e, hafif makinalı dediğim gibi bir tık daha iyi olduğundan. Bakalım, ben oynayacağım. Size göstermeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Artık karar sizin. Evet arkadaşlar, şimdi P doksan, bu da güzel bir silah ama e, bunun da tepmesi ve sekmesi çok fazla. Yani bilmiyorum ya da bana öyle geliyor. Çünkü bu silahla gerçekten çok iyi oynayan oyuncular var. Ama ben kullanamıyorum. Aşırı sekiyor. Hele uzak mesafede gerçekten insanı veremeyebiliyor bazen. Adam göremedik. Millet birbirini vura vura beş falan yok. ikiymiş henüz. Hayır bir dakika. Öyle hemen ya bir doğu ama ama bir doğu ya önce. Öbürü vurdu.
İki kişi.
Geliyor. Sağımdandı. Buraya geçti.
Üç kişi.
Sağımda var. Solumda bir daha var.
Kasap.
Evet biraz zorlanıyoruz. Dediğim gibi çok özür dilerim. Ee, tam performansımı gösteremiyorum şu an. Çünkü hassasiyet ayarlarımla falan oynadım dediğim gibi. Ama alıştığım zaman düzelecektir. Kim vurdu bunu? Adamı neden vurdun? Ha? Sağımda. Sağımda da vardı.
İki kişi.
Aşağıdaymış. Gel abi. Gelmeyeceğim mi? Gördüğünüz gibi uzaktan çok e, uğraştırıyor adamı.
Asist kralı.
E, biri gelsin ama artık.
Tam kafadan. Üç kişi.
Asist kralı.
Bak ya. Ya sana uyuz oldum. Bak bu çocuğa uyuz oldum. İnşallah P P iki bin kullanırken denk geliriz seninle.
Kelle avcısı.
Şu an bayağı bocaladım zaten. Burada.
Katil avcısı. İki kişi. Tam kafadan.
Dur bir dakika.
Üç kişi.
Yılan. Aa, ölmedi. Nasıl ölmedin abi? Aa, çok az. Bak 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 bak. Şapşal çocuk. Ölmedin. Neden ölmedin?
Temiz iş.
Vücuda tek atmıyor.
Tam kafadan. İntikam. İki kişi.
Bıçağımız maalesef burada. Çok yakından geldi A W P sesi ama. Burada mısın? Burada.
Üç kişi.
Gördüğünüz gibi beyler, insanın vurana kadar göbeği çatlıyor arkamda.
Kasap. Tam kafadan.
Aşağı atla, aşağı atla, aşağı atla, arkamda da var.
Seri katil.
Hayır. Vurdum son kurşun.
Asist kralı. Seri katil.
Aa, kendimi öldürdüm. Kendimi nasıl öldürdüm? Uzaklaşmıştım ama. Sana kafayı taktım ya. Sana. Sen bittin ya.
Katil avcısı. İki kişi.
Arkamda var. Üstümde var. Kaç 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 kaç. O da <laughs> benden kaçtı. Çok güzel. Geliyor galiba.
Üç kişi.
Yukarıda mısın bebeğim? Hayır, dibimdeymiş. Aa, arkamda da varmış. Neyse, olur böyle şeyler. Fazla kasmamak lazım. Burada galiba. Ama öl baba.
İki kişi. Üç kişi.
Benim üç yüz tane kurşunum yok ki. Ben öyle size sıkamam ki ya. Bu arada dürbün açmayınca hiç gitmiyor beyler. Burada tecrübeyle sabit.
Tam kafadan.
Hele biraz da golsüz oldunuz mu? Benim gibi
İki kişi.
hiç atamıyorsunuz. Biz A'ya uğramıyoruz uzun zamandır. Şöyle bir A'ya doğru bir açılalım. Kim var kim yok. Vay. Aa, nereye gittin?
Katil avcısı. Üç kişi.
Kısa geliyor galiba. Hayır ya, ama dibimde doğmazsın ya. Bu arada lag da var oyunda. Ya abi seni listeye aldım ya.
Tam kafadan.
Sen senin ızdırabını dindirdim ben ya.
İntikam. Temiz iş.
Abi öl ama öl.
İki kişi.
Öl, biz de insanız ya. Yeter, iliğimiz kurudu ya. Beyler bu da bö- böyleydi. Beni kanser etti. Gerçekten çok ilginç bir silah. Şimdi sırada benim favorim, benim göz bebeğim, benim bir tanem e, P P iki bin var.
Maçı kazandın.
Bir de onunla oynayacağız. Artılarını eksilerini size anlatayım. Evet beyler, sırada gözümün nuru Emektar P P iki bin. Hiç silaha benzemiyor. Daha çok su tabancasını andırıyor ama gerçekten benim çok hoşlandığım, oynarken çok zevk aldığım bir silah. Hmm, hoplayın zıplayın bakalım. Evet beyler, ilk killimizi alarak başladık oyuna. Ne oluyor abi, bir dakika.
Tam kafadan. İki kişi.
Havada gezenler falanlar filanlar.
Üç kişi.
Güzel gidiyoruz. üç killimizi aldık bile. Evet, arkadaş yatmış oraya. Geleni gideni vuruyor. Bunun da bir ızdırabını dindirmek lazım. Arkamda bir kişi vardı ama ben şu beni vuran arkadaşa kilitlendim. Sağımda.
İki kişi.
Solumda. Tünelde. Aa! Sen onu neden patlattın?
Üç kişi.
Nerede öbür arkadaş? Onu ben vuracaktım.
Kasap.
Pislik herif ya. Vurdu adamı ya. Burada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi silah anında can alan bir silah.
Seri katil.
Ama uzun mesafede adamı gıdıklıyor resmen.
Seri katil.
Aha, burada doğdu. Neden burada doğdun ya?
Tam kafadan. Seri katil. Kelle avcısı.
Geldi geldi, daha var geldi.
Seri katil.
Öyle vurma ne olursun.
Seri katil. Seri katil.
Evet beyler, P P.
Asist kralı.
Ölmeden.
Seri katil.
Hayır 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 hayır. Ölmeden kurşunlarını bitirebildiğim tek silah. Size de söylemiştim zaten, sağımda solumda da var. E, öl be.
İntikam.
Burada.
Tam kafadan. İki kişi.
Abi sen de oraya girip durma ama ya.
İlla sen oradan vazgeçirebilmek için bıçak mı atmamız gerekiyor, lanet olsun. Abi köstebek gibi pusmuş oraya. Bıçak da atılmıyor herife ya. Al.
Kelle avcısı. İntikam.
Allah Allah.
Temiz katil avcısı. İki kişi.
Çıldırttı beni ya. Girme hemşerim, ne var burada ya böyle.
Tam kafadan. Üç kişi.
Abi bunlar ne biçim bomba atıyor? Çok mu uzak mesafeye gidiyor? Bana mı öyle geliyor? Ben an- Aha ne oldu buna? Aa adam düştü, bayıldı. Şöyle bir sürpriz yapsak olmadı mı? Helal olsun ama adam gerçekten eğimi güzelmiş. Önümde bir tanesi var. Şöyle.
Katil avcısı. İki kişi.
Bu arkadaş şu arkadaş galiba gezmeye başlamış. Herhalde vazgeçirebildik biraz. Tepemde biri var. Tam tepemde, burada olması gerekiyor. Evet burada.
Üç kişi.
Ne oluyor ya? Buradan ses geliyor. Burada. Ay neden burası ya? Scar S S R kullanırken neden burada oynarsın? Sağımda da solumda da var adam. Şu daha yakın gibi. O da öbür tarafa doğru gitti. Çok güzel. Herkes A'ya gidiyor. Hepsi arkadaşa bilendi galiba. Böyle gidiyor diyecektim. Vurduk. Burada da var. Neyse önemli değil. Biz şu arkadaşı vuralım.
Katil avcısı. İki kişi.
Ama ölmen lazımdı senin ya. Recep adamsın. Adamsın Recep. Recep adamsın, bir şey söylemek istemiyorum. Al Recep.
Katil avcısı.
Al Recep. Bak gene orada ya bak. Al al, hoş mu böyle oradan oradan sıkıyorsun. <laughs> Ağlayacağım. Ya bak zorla bana istemediğim şeyler yaptıracak. Zorla bana keskin nişancı aldıracak. Seni de oradan vazgeçirmek için galiba bıçaklamamız gerekiyor. Ama şurada bir arkadaş var. Şunu öldürelim de. Öldürdü ya. Neden öldürdün adamı?
Katil avcısı. İki kişi.
Atsana abi. Atmadı, niye atmadı anlamadım.
Üç kişi.
Hayır. Olsun. Ki tamam, temiz sıçtık.
Kanka gel bir şey konuşacağız. Gel bir şey konuşacağız.
Tam kafadan.
Burada biri daha var.
Temiz iş.
Aa, son adammış. Arkadaşlar P P iki binde böyleydi. Ee, inşallah sizi eğlendirebilmişimdir.
Maçı kazandın.
Umarım videomu beğenirsiniz. Beğenirseniz like atmayı unutmayın. Ee, abone olmayı özellikle unutmayın. Lütfen unutmayın çünkü çok ihtiyacım var. Onun dışında videoların devamı gelecek. Siz nasıl isterseniz o şekilde videolar da çekebilirim. Değişik challenge'lar yapabiliriz. Bu kadar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.